Kıymetli hanımefendiler, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında Hakkari'den Edirne'ye, Muğla'dan Kars'a, Hatay'dan Sinop'a, 81 ilimizdeki 86 milyon vatandaşımızın tamamına selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yine buradan İsrail'in barbar saldırıları altında hayat ve haysiyet mücadelesi veren Gazze'li, Filistinli kardeşlerimizi selamlıyor, kendilerine dayanışma mesajlarımızı iletiyorum. Dün Ahlat'ta gençlerimizle hasret giderdik. Kubbetül İslam'ın o ferah ve vakur iklimini doya doya teneffüs ettik. Ardından kabine toplantımızı Cumhurbaşkanlığı Ahlat Külliyemizde gerçekleştirdik. Akabinde milletimize yine Ahlat'tan seslendik. Bugün de sizlerle birlikte o müstesna zaferin 954. Yıl dönümünde Malazgirt'teyiz. Bu meydanı hınca hınç doldurarak heyecanımıza ortak olan siz kıymetli kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gençler, dünyaya biz buradayız ve kıyamete kadar da burada olacağız mesajını en güçlü şekilde verdiğimiz Malazgirt Zaferi'nin 954. yılı mübarek olsun. Büyük Komutan Sultan Alparslan ve yiğit askerlerinin, gazilerin, akıncı birliklerinin, o kahraman ordunun her bir neferinin aziz ruhları şad olsun. Kıymetli kardeşlerim, zaferin müjdecisi olan o kutlu günde İslam coğrafyasının dört bir ucundaki camilerde, minberlerde şu hutbe irad ediliyordu.
Allah'ım, İslam'ın sancağını yükselt ve Alparslan'a yardım et. Onun niyet ve azmini başarıyla neticelendir. O nasıl senin çağrına uyup dininin korunmasına rehavet göstermeden emrine uymuş ve düşmanlarına bizzat karşı koyarak geceyi gündüze katmışsa sen de ona zafer kısmet eyle. Dileklerinde ona yardımcı ol. Kaza ve kaderini onun için tecelli ettir. Sultan Alparslan 26 Ağustos Cuma namazını eda ettikten sonra kefen niyetine giydiği beyaz elbisesiyle ordusunun huzuruna çıkmış ve gaza erlerine şu tesirli sözlerle hitap etmişti. Gençler, burayı iyi dinleyin. Ey askerlerim ve komutanlarım, daha ne zamana kadar biz azınlıkta, düşman çoğunlukta olmak üzere böyle bekleyeceğiz? Ben bizzat Müslümanların minberlerde bizim için dua ettikleri bu saatte düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç hasıl olacaktır. Aksi takdirde şehit olarak cennete gideceğiz. Evet, atının kuyruğunu bağlayıp düşmanın üstüne korkusuzca atılan Sultan Alparslan ve ordusunu bugün bir kez daha kemali hürmetle yad ediyoruz. Ahlat ve Malazgirt önlerindeki ilk akınlardan, fethin ilk günlerinden bugüne vatan için, bayrak için, millet ve ümmet için canlarını feda eden şehit ve gazilerimizin tamamına Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili gençler, Malazgirt'te Rahve Ovası'nda düşmanı bozguna uğratan, Anadolu'nun cümle kapısını ardına kadar açan o güçlü irade bugün işte buradadır. Şu anda Malazgirt'teki gazilerin Allah adına and içtikleri minberin önünde ve Allah'a yükselen ellerin üstünde minberdeki yeşil perdenin harp meydanlarından gelen rüzgarla kabardığını adeta görür gibiyim. Merhum Nurettin Topçu üstadımızın işte bu sözlerle tarif ettiği o güçlü ruh bugün hamdolsun Malazgirt meydanındadır. Malazgirt'te omuz omuza destan yazan kahramanların uğruna hayatlarını feda ettikleri mukaddes değerler işte buradadır. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Sünnisi ve Alevisiyle Anadolu'nun gönül harcını muhabbetle yoğuran kurucu irade bugün buradadır. Asırlar boyunca yeryüzüne nizam vermiş, ilahi kelimetullahı bu davayı müdafaa etmiş. O sarsılmaz inanç bugün hamdolsun buradadır. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sultan Alparslan'ın zaferini Selahaddin Eyyubi ve ordusu ile buluşturan, Sultan Fatih'in emanetini Yavuz Sultan Selim'e ulaştıran işte bu imandır. İmandır bu cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Mevlana'da Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş-ı Veli'de İdris-i Bitlisi'yi, Ahmedi Hani'yi gören işte bu aşktır. Hazreti Ömer'i Hazreti Ali'den, Selman-ı Farisi'yi Süheyb-i Rumi'den ayırmayan o hikmetli bakış işte bu topraklarda mahfuzdur. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, millet olarak bundan 954 yıl önce Malazgirt Ovası'nda yazılan kahramanlık destanından aldığımız cesaret ve özgüvenle istikbale yürüyoruz.
Ecdadın mübarek kanlarıyla bizlere vatan eylediği bu toprakları ebedi yurdumuz olarak muhafaza etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Her türlü engele, her türlü engellemeye, her türlü sabotaja rağmen yeniden büyük ve güçlü Türkiye için kelimenin tam anlamıyla çırpınıyoruz. Şunu burada samimiyetle ifade etmek isterim. Bugün bekası söz konusu olduğunda hiçbir güce boyun eğmeyen bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bugün kendi vatandaşlarıyla birlikte mazlum ve mağdurların da umudu haline dönüşen bir devlete sahibiz. Bugün Filistin davasına her platformda tüm imkanlarıyla sahip çıkan İsrail'in alçak zulümleri karşısında Gazze'li kardeşlerini asla yalnız bırakmayan bir ülkemiz ve hükümetimiz var. Mektup diplomasisiyle, telefon görüşmeleriyle, uluslararası toplantılarla 102 bin tonu aşan yardımlarımızla Gazze'nin hakkını ve hukukunu en güçlü şekilde savunuyoruz. Kim ne derse desin, bize ve milletimize yakışan tavır neyse, eğilmeden, bükülmeden ve hiç kimseden çekinmeden yerine getiriyoruz. Sevgili kardeşlerim, şimdi bütün bu emeklerin neticelerini alacağımız bir sürecin içindeyiz. Milletimizin fertleri arasına örülen fitne duvarlarını tamamen yıkmak için başlattığımız terörsüz Türkiye sürecinde hamdolsun kısa sürede önemli mesafe kat ettik. Kandan ve çatışmadan beslenen çevrelerin süreci kundaklama çabalarına rağmen tüm kurumlarımız çalışmalarını asırlık birlikten sonsuz kardeşliğe hedefiyle adeta bir kuyumcu titizliğiyle sürdürüyor. Milletimizle yürütülen çalışmaları dikkatli olduğu kadar son derece umutlu bir yaklaşımla yakından takip ediyor. Kimin sürece samimiyetle destek verdiği, kimin de alakasız gündemlerle süreci zehirleme gayretinde olduğu milletimiz tarafından not ediliyor. Şurası bir gerçek ki Türkiye terör meselesini tamamen çözme yönünde yol aldıkça saldırı, sabotaj ve tuzaklar da artacaktır. Bunu kimi zaman yalan ve dezenformasyonla yapacaklar, kimi zaman toplumun hassasiyetlerini kaşıyarak yapacaklar. Kimi zaman insanlarımız arasında korku yayarak yapacaklar. Kimi zaman yurt içi ve yurt dışındaki ajanlarını kullanarak yapacaklar. Kimi zaman da sureti haktan görünerek yapacaklar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, bu sefer başaramayacaklar. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle oluşan umut havasının önünde bu defa kimse duramayacak. Ayrılıktan, bölünmüşlükten, kardeşler arası nifaktan yıllarca rant ve çıkar devşirenler inşallah bu sefer kazanamayacak. Değerli kardeşlerim, şunu sizlerle birlikte aziz milletimin de çok iyi bilmesini arzu ediyorum. Biz hepimiz 86 milyon olarak tarihin, kültürün, ortak medeniyetimizin, inançlarımızın bir araya getirdiği büyük bir aileyiz. Aynı milletin efradıyız. Hepimiz aynı bayrağın, aynı gök kubbenin altında yaşıyoruz. Nazlı hilalin güven veren gölgesinde. Unutmayın, hepimize yer vardır. Rengini şehitlerimizin alkanından alan bu bayrak bizim. Her karış toprağın altında bir yiğit yatan bu cennet vatan bizim. Bu ülke bizim. Hepimizin, 86 milyonun her bir ferdinin. Türkiye'miz aynı zamanda sınırlarımızın ötesindeki kardeşlerimizin başı dara düştüğünde sığınacağı en güvenli limandır. Bakınız, bunu Irak'ta gördük. Bunu 14 yıl boyunca komşumuz Suriye'de gördük. Bunu daha önce Balkanlardan Kafkasya'ya, gönül coğrafyamızın birçok köşesinde gördük. Yarın da zulme uğrayanların, ötekileştirenlerin, baskı görenlerin, ölümle burun buruna gelenlerin eman yurdu yine Türkiye ve Türk milleti olacaktır.
Dolayısıyla Suriye'deki tüm kardeş halklar gibi Kürtlerin de güvenliğinin, huzurunun, esenliğinin teminatı Türkiye'dir. Yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak. Kardeşlik ve komşuluk hukukunu gözetenler kazanacak. Kıblesini şaşırıp kendilerine yeni yabancı patronlar arayanlar ise eninde sonunda kaybedecektir. Şunu da biliyoruz ki kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer kalmaz. Tekrar ediyorum. Biz tüm bölgemizde kalıcı barışın tesisinden yanayız. Biz sorunların diyalog ve diplomasi yoluyla çözülmesinden yanayız. Kimse unutmasın. Türkler, Araplar, Kürtler olarak bu coğrafyada kıyamete kadar hep beraber yan yana yaşayacağız. Müslüman kanından beslenenler tarih sahnesinde çekildikten sonra bile biz yine burada olacağız. Unutmayın, Malazgirt'te olacağız. Sultan Alparslan'ın, Selahaddin Eyyubi'nin ahvadı olarak Türkiye yüzyılını, büyük ve güçlü Türkiye'yi, önce terörsüz Türkiye'yi, ardından da terörsüz bölgeyi gönül gönüle vererek el birliğiyle gerçeğe dönüştüreceğiz. Ayrılık türküleri değil, İnşallah kardeşlik türküleri söyleyeceğiz. Kayıplarımızın arkasından ağıtlar yakmayacak, ortak başarılarımızın zafer marşlarını hep beraber coşkuyla terennüm edeceğiz. Terörün, kanın, gözyaşının, ayrılığın karşısındaki her bir vatandaşımızdan bu çalışmalarımıza destek olmasını özellikle bekliyorum. Ve bu milletin bugünlere gelmesinde emeği geçen başta komutanlarımızı, Mehmetlerimizi hayırla yad ediyorum. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Malazgirt Zaferimizin 954. Sene-i devriyesinin ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi için tekrar hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Programımızı teşrif eden siz kıymetli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özellikle Okçular Vakfımızın tüm yöneticilerine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Okçular Vakfı Başkanı Sayın Hüseyin Ersan Topbaş'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz değerli başkanım. Çift başlı Kartal Anadolu Selçuklularında sadece MS 13. Yüzyılda yoğunlukla Selçuklu hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat döneminde ünlü yapılarda ve sarayların duvar benzemelerinde Çini sanatında uygulanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye edilmiştir. Şimdi de hediyelerini almak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz değerli Genel Başkanım. İşte Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli. Ay yıldız hat yazılı nişalem, ilim kökünden türeyen alem sözlükte belli eden, bildiren, iz, alamet, işaret ve nişan anlamlarına gelir. Çoğulu alamdır, bayrak ve sancaktır. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi de huzurlarınıza programımıza katılan değerli protokolümüzü davet etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Celal Adan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici, Hür ve Dava Partisi Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Sayın Önder Aksakal, AK Parti Grup Başkanı Sayın Abdullah Güler, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Elitaş, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler, Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu, Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanımız Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanımız Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Kara Kuvvetleri Komutanımız Orgeneral Metin Tokel, Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Ali Çardakçı, AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik, AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımız Sayın Hayati Yazıcı, Sayın Ahmet Büyükgümüş, Sayın Faruk Acar, Sayın Ali İhsan Yavuz, Sayın Nihat Zeybekçi, Sayın Fatma Betül Sayan Kaya, Sayın Mustafa Demir, Sayın Sevilay Tuncer, Sayın Mustafa Şen, Sayın Kürşat Zorlu, Sayın Halit Yarabakan, Sayın Hüseyin Yayman, Sayın Zafer Sırakaya, Sayın Ömer İleri, Sayın Belgin Uygur, Sayın Hasan Basri Yalçın, Sayın Ahmet Baha Öğütken, Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Tuğba Işık Ercan, Gençlik Kolları Başkanı Sayın Yusuf İbiş, AK Parti Grup Başkan Vekillerimizi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılarımız Sayın İsmet Büyükataman, Sayın Mevlüt Karakaya, Sayın Ahmet Selim Yurdakul, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent İşbir, YÖK Başkanımız Profesör Doktor Sayın Erol Özvar, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Sayın Hakkı Susmaz, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş, Muş Valimiz Sayın Avni Çakır, Sahil Güvenlik Komutanımız Koramiral Sayın Ahmet Kendir. Evet, değerli protokolümüzü huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
İşte 1071'den 2071'e uzanan kutlu yürüyüşümüzün lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı Genel Başkanları ve devlet protokolümüz. Çok teşekkür ediyoruz. Tüm bayraklar lütfen Malazgirt. Yiğitler diyarının yiğit liderlerine selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Programımız ve şimdi dua yapmak üzere mikrofonu Profesör Doktor Sayın Erbaş'ı takdim ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zâte beynina vehdina sübüles selam ve neccina minez zulümâti ilen nur ve cennibnel fevâhişe mâ zahara minhâ ve mâ batan ve barik lena fi esma'ina ve ebsarina ve kulubina ve ezvacina ve zürriyatina ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel Alemin, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şurada, şu meydanda, Malazgirt meydanında ellerini açmış sana dua eden şuradaki genç kardeşlerimizin dualarını dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Kendilerini umduklarına nail eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Kalplerindeki hayırlı muratlarını kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bundan 954 sene önce şu meydanda bu toprakları bizlere vatan kılmak için fedai can eden cümle şühedamıza rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, o günden bugüne, Malazgirt'ten günümüze kadar din için, vatan için, ezan ve bayrak için mücadele eden bütün ecdadımıza rahmet eyle ya Rabbi. Onların torunları olarak Kendilerine layık olarak vatanımıza, devletimize hizmet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Aramıza fitne tohumu ekmek isteyen dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar milletimize tuzak kurmak isterler ama Allah onların tuzaklarını başlarına geçirir. İlahi ya Rabbi, kurmuş oldukları her türlü hile ve desiseleri kendi bayla ya Rabbi. Aramızdaki kardeşlik bağlarımızı geliştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Devlet adamlarımıza hayırlı, bereketli ömürler nasip eyle ya Rabbi. Rızana uygun işler yapmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.